Herkese merhaba dostlar, ben Aviator Efendisi, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Dostlar serimiz kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Bugün ben oynamıyorum abi, siz oynuyorsunuz, ben izliyorum dostlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar dün canlı yayındaydık ve abi sizden gelenler videosu atacağımı söyledim. Uy, bak salıyor baksı. Canlı yayındaki arkadaşlar hocam sizden gelenler videosu için dostlar kazanmış olduğu yüksek kazançları dün canlı yayında olanlar zaten bilirler. Paylaştı arkadaşlar. Bunlar bize gelen yüksek kazançlı hocam. Bazıları düşük kazançlı max win olan sizden gelenler serisi. Hocam! Oy, bu arkadaşı biliyorum bu arada. Chat'tekiler de zaten dün canlı yayında olanlar arkadaşlar bunun kim olduğunu bilecekler. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz hocam. Abi ya sizin şöyle kazandığınızı görüyorum ya. Bak yemin ediyorum pamuk gibi oluyorum ya. Bak pamuk gibi oluyorum abi. Ben kaybettiğim zaman abi siz kazandığınız zaman şunları gördüğüm zaman var ya. Oy! Ananı sikeyim, Max'a bir baksana ya. dokuz yüz bin lira. üç yüz doksan üç X'le Gates of Olympus bin X'ten hocam dokuz yüz bin lirayı cukkaya koymuş. Arkadaş kendini iyi biliyor. Hocam güle güle harca. Şimdi ikinci oyunumuz Zeus. Arkadaşlar bu oyun çok güzel bir oyun bu arada. Pragmatik değil abi. Hexav'ın bir oyunu. Eğer oynayanlar varsa dostlar gerçekten oynayın. Bir deneyin ya. Bak bir deneyin. Oyun çok güzel. Zeus arkadaşlar ismi. Oyun mükemmel ödemeler yapabiliyor. Hexav'ın oyunu olduğu için arkadaşlar absürt ödeme gelebiliyor bazen. Şimdi bu arkadaş kaçtan girmiş? yüz elli bin liradan girmiş bu arada. yüz elli bin liradan girmiş. yirmi beş tamam. Kaç aldı buradan? elli iki bin lirasını aldı buradan. Daha yedi turu var yalnız. Alt tabanı açması lazım biraz. Alt tabanı açarsa parayı siker bu arada. Güzel. Baksa mı gittin? Ne yaptın lan? Oy. Tamam. Abi ekran neredeyse full, kalpler de geldi. Kazan var mı kazan? Aç o kazanı lan. Adam kazansın yazık be. Ananı sikeyim. Abi köşeye bak köşeye. üçte çarptı. yirmi dördü çarptı. Bak yirmi dördü yirmiye sekizi. Ananı sikeyim. Abi kazana toplayacak bunu. Kazana eksi vereceğim mi? Allah belanı vermesin. Amına koymuş adam paranın. Adam paranın amına koymuş kanka. Bir x daha mı? Oy, bir x daha verse o kazanın etrafına. Abi iki milyon. Kaç aldın lan buradan? üç milyon iki yüz doksan bin lira. Abi bu oyun güzel. Bak yemin ediyorum dostlar bu oyun güzel. Abi oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten şöyle bir Sweet Bonanza'yı falan bir köşeye sarıp hocam şu oyunu oynamanızı tavsiye ederim. Oyun gerçekten mükemmel. on iki spinde üç milyon üç yüz kırk beş bin lira para almış. Kardeşim güle güle harca. İnşallah kumarı bırakmışsındır. Şimdi ikinci oyunumuz hocam. Üçüncü oyunumuz pardon. Üçüncü oyunumuz herhalde ya. Üçüncü oyunumuz Sweet Bonanza bin X. Aynen Sweet Bonanza bin X.
Büyük ihtimal bir x'ine girmiştir. Normalde girdiğini düşünmüyorum. Bunun box'ı çok zor ya. Ha, bunun box'ını aldığını düşünmüyorum ama böyle altı yüz yedi yüz bin lira para bırakmış olması lazım. Çünkü beti yüksek. Tamam, güzel. Şeker geldi, buraya vurdun. Buraya otuz yedi vurdun. Okey, kaç durum var daha? Daha beş durum var. Ne patlayacaksın lan burada? Tamam. dört yüz yirmi yedi. altı yüz. X at, X at buraya. Buraya bir X at, bir X at be. At bir X, adam bir milyon para alsın amına koyayım. Bonanza be. Oğlum bu nasıl aldı lan? yirmi beş de buradan geldi, altmış bin lira para aldı. Daha üç turu var gerçi de. Değişik. Ay buraya mı verdin lan? Ananı sikeyim. Üzüm. Abi iki milyon aldı adam lan. Adam yüz doksan T L'den iki milyon lira para aldı abi. iki milyon. Sweet Bonanza bin X derim. Başka bir şey demem. Dün bize ne verdi bu arada? Dün bize de güzel verdi arkadaşlar. Dün canlı yayındaydık. Bize de çok güzel para verdi. Yaklaşık üç mü dört milyon para verdi. Son anda eksi yedik gerçi. Eksiyle kapattık. Bayağı eksi yedik ama en azından abi o dört milyon bizim zararımızı biraz kapattı. Hocam iki milyon yüz kırk bin lira güle güle harca. Güle güle harca. Eyvah hocam. Oyunların kralı arkadaşlar. Oyunların kralı. Wanted. Hangi bonusa girmiş? V S'liye girmiş bu arada. Bu oyunun üç tane bonusu var arkadaşlar. Adam ikinciye girmiş. Adam ikincisine girmiş. Üçüncüsü bundan iki kat daha pahalı olması lazım. V S'li. Zeus versus Hades gibi arkadaşlar. Zaten Zeus versus Hades bu oyundan sonra çıktı. Yani bu oyunu baz alarak Zeus versus Hades'i yaptılar. Pragmatik. Kopya çektiler yani, size öyle söyleyeyim. Bu oyun kumarın babası arkadaşlar. Wanted. Ama çok zor oyun ya. Abi çok aşırı bir zor oyun. Gerçekten aşırı bir zor oyun. Bana kalırsa Zeus Hades'ten daha zor. E iki turu kaldı. Ne yaptın amına koyayım burada? Tek. Ananı sikeyim. Tek tur aldı lan. yirmi x. sekiz ver be. altı verdi, okey. Çok fark yoktu. Onu ver amına koyayım. Gerçi çok fark yok ya. Şunu bir elli açar mısın? sekiz ver be. Yazık adama lan. Amına koyayım. Güzel. Güzel güzel güzel. Hocam adam tek tur aldı bu arada. Ananı sikeyim kaç? Milyon mu lan o? Ananın amı. Ay! iki milyon mu lan o? Yanlış mı gördüm ben? beş yüz bin, altı yüz bin. Eee? Ananın amını sikeyim. beş milyon. beş milyon iki yüz otuz bin lira. Abi ne yaptın ben tutu amına koyayım? Lan ne yaptın ben tuta? beş milyon ne oğlum?
Abi vallahi dün ben canlı yayındaydım bu arada. Dostlar bunlar canlı yayın esnasında bana gönderilenler. Yani Instagram hesabıma ve Discord kanalımıza gelen max winler ve yüksek kazançlar bunlar. Hocam ben bu gece canlı yayın yaparsam eğer chat bu paraların hesabını sorurum ben sizden. Oğlum hani kazanamıyordunuz? Anasını sikmişsiniz lan. Bu arkadaş bir T L'den girmiş arkadaşlar. bir T L'den girmiş. Bu oyunu max win'e on beş bin x. Maksimum mi aldın lan gerçekten? bir T L'ye mi aldın bir de? on x ver. Ananı sikeyim, bir on x ver be. üç tane wild açtı bu arada. Tamam. Güzel gidiyor bu arada. Kaç tur var? Kaç tur var lan? Oo, daha beş tur var. Nice oğlum. bin beş yüz iki bin vermen lazım buraya. Tamam güzel. iki bin x aldı şu an. Ananı sikeyim, bir tane daha açtı. Ver yedi. Abi. Max aldı bu arada. Abi büyük ihtimal Max aldı ya. dört turda Max'ı vermiş olması lazım. dört tane çarpan açtı adam. Şu an kaç x'li adam? beş bin dokuz yüz. Adam altı bin x aldı şu an. A geldi sekiz bin x. Ananı sikeyim, dede bağladı bir de. Dede bağladı bir de. on bin x aldı şu an adam. Verdi Max'ı. Yo vermedi. Daha Max'ı vermedi. on bin. on üç bin x. Kanka bin beş yüz daha lazım be. Verdi. <laughs> on beş bin x hocam. Zeus versus Hades'ten bir T L'ye on beş bin lira arkadaşlar. Tam tamına on beş bin x. Max alan arkadaşı kutluyorum hocam. Güzel para bu arada ama sana düşükten denk gelmiş. Bu hangi oyun lan? Infective Wild. Allah Allah, bu oyunu yeni görüyorum bu arada. Kendisi spin mi çeviriyor? Kaç tane slot var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Maksimum üç verdiğini varsayarsak sekiz kere üç yirmi dört mü lan? yirmi dört tane free spin verebiliyor max değil mi? Nasıl oyun lan bu? Kabaklar kalıcı mı hocam? O kabaklar kalıcı olabilir arkadaşlar bu arada. White yerine geçiyor olabilirler. Ya büyük ihtimalle öyle, öbür türlü. Dur bakalım. Aynen onlar kalıcı. White yerine geçiyor mu? Aa dur bir. Oğlum kargayı kırmızıya çevirdi amına koyayım. Kediye de değişik bir şey yaptı bu oyun. Onlar white yerine geçiyor mu? Onları görmek istiyorum ya. Şu an belli olur. Evet geçiyor hocam. Onlar white yerine geçiyor arkadaşlar. Onlar white yerine geçiyor. Ekranda sabit kalıyor. Bir de bal kabakları sembolleri değiştiriyor arkadaşlar. Bakın. Kaç T L'den girmiş lan bu? on altı bin altı yüz T L'den. bin altı yüz T L para basmış arkadaşlar. Bak kargayı gördün mü? Turkuazlı kırmızıya çevirdi. Değerini arttırıyor herhalde arkadaşlar. O kabaklar onların değerini arttırıyor. Oğlum bu oyun güzel lan. Tamam başı da geldi bu arada. Her tur bağlayacak şimdi hocam. Kediyi çevirecek mi? Kediyi çevirmedi bak.
Kediyi çevirmedi. beş bin iki yüz lira para aldı şu an. Ay her tur bağlayacak. Aa kediyi çevirdi. Ananı sikeyim, dur bir, onu da çevirecek mi? Abi! Bak bak! Oyun çok güzel bu arada. Bu oyunu oynayalım arkadaşlar. Şu oyunun ismini bir alsınlar. Moderatör arkadaşlar şu oyunun ismini bir alalım. Videoyu izlediğiniz zaman. Unutursam eğer bana bir hatırlatın. Chat siz de aklınızda tutmaya çalışın şu oyunu ya. Hocam oyun değişik bak. Çevirmeye başladığı anda bağlantılı kaç tane eğer sembol varsa hepsini değiştiriyor. Bak bir tanesini değiştirip bırakmıyor. Bak şimdi izle, kargayı çevirdi. Diğerini de çevirecek. Üstünde bir karga olsaydı onu da çevirecekti. Sağında olsaydı onu da çevirecekti. Oyun güzel bu arada. Adam kabak doldurdu ekranı lan. Halen kabak geliyor amına koyayım. Evet hocam. Evet evet evet. beş turu var. beş bin lira vermiş olması lazım burası. Kaç verdi? altı bin üç yüz. Okey, yirmi dört bin lira para aldı bu arada. Daha dört turu var yalnız. Güzel bir sembol verirse bunun maksı kaç bilmiyorum arkadaşlar ya. Bu oyunu hiç oynamadım daha önce. İlk defa görüyorum bu arada. Ama oyun güzelmiş. Oyun gerçekten güzelmiş. Hoşuma gitti. Şu kabakların mantığı güzel de. Kabakları biraz daha fazla verse aslında max alabilir ya. üç turu var. Şu yukarıdaki üç tane boşluğa en baştakine kabak verseydi eğer. En değerli sembol bir de ne bunda? Şapka mı? Kedi mi? Karga mı? Değerli sembol de bilmiyorum ki. Herhalde şapka ya. Kazan da var abi. Kazan da var bak. Son tur. Burası daha çok verdi mi? Kaç verdi burası? sekiz, dokuz, bir. Abi bir şey diyeyim mi? En değerli sembol kazan olabilir ya. Son tur bu arada. Kedi de geldi. Amına koyayım, her taraf bal kabağı dolu zaten. Hepsini çevirdi bu arada. Ay kedilerin gözlerine bak kanka. Nasıl kırmızı oluyor amına koyayım. Oğlum boyun korkunç lan. Vallahi boyun korkunç. Evet hocam yetmiş üç bin lira para aldı arkadaşlar. Dostlar sizden gelenler serisini sevdiyseniz arkadaşlar şöyle yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kazanan arkadaşlar hepsini tebrik ediyorum arkadaşlar. Elinizden geldiğince sizden gelenler videosu varsa dostlar paylaşmayı unutmayın. Öpüyorum sizi. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.